Rahat nefes alabilmesi için
Evet. Hı hı.
onlar için çaba göstereceğim.
Evet. Bu arada Aktepe hızla gelişen bir mahalle biliyorsun. Çok sık da göç alıyor.
Evet.
Ben geçenlerde geldim yaklaşık bir ay önce falan. Çok güzel yapılaşma olmuş. Yeni binalar, yeni bir cami oluşmuş.
Evet.
Tebrik ediyorum gerçekten gelişen bir yer. Bu konuda Aktepe halkına neler söylemek istersin? Başka sorunlar var mı tespit ettiğin? Şu anda Pamukkale Belediye Başkanı Sayın Avni Örki de aslen biliyorsun Aktepe kökenli. Babası uzun yıllardır muhtarlık yaptı.
Evet.
Yani oraya daha sıcak yaklaşan bir insan. Avni Örki Başkan'dan beklentilerin var mı? Neler yapması istiyorsunuz? Biliyorsun muhtarın bir de bütçesi yok, ekipmanları yok.
Evet.
Hangi taleplerde bulunuyorsun? Buyurun.
Bence ondan önce İskender Bey bir muhtar istemesini bildikten sonrası mahallesi için çaba göstermesi için
Evet. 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 Hı hı.
ne diyeyim sana, istemesi gerekiyor yani. İstemesini bilmesi gerekiyor. Avni Bey evet mahallemizde doğmuş, büyümüş. Mehmet amcamız var. Bu eski muhtarımız.
Evet, Mehmet Örki.
Evet, Mehmet Örkü.
Evet.
Onun oğlu. Teşekkür ediyorum. Güzel faaliyetleri oldu. Ama güzel faaliyetlerinden ziyade daha da faaliyetinin olmasını beklerdim.
Mesela neler beklerdin?
Mesela şimdi bizim Aktepe'mizde bir taziye evimiz yapıldı. Bir aşağı bölümü.
Olsun diyorsun. Hı hı.
Bir taziye evi mesela birinci etap, ikinci etaplar bölümünde bir taziye evimiz olmasını beklerdim.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra şimdi öyle bir şey ki parklarımızı, park alanlarımızı daha da geliştirmesini beklerdim. Şimdi biliyorsunuz Akvadi Parkı var.
Hı hı. Evet.
Ege'nin en büyük parkı olaraktan ima edilerekten oldu ve sonradan yol geçti.
Evet.
Biz bu parkta bir güvenlik olmasını bekliyoruz. Yani sadece o park için değil, Aktepe genelinde.
Hı hı.
Yani belediyemiz evet park yaptıysa orada da bir güvenliğin olmasını belediyemizden bekleriz. Nasıl bekleriz? Şimdi tinercisi, yani bayağı kişilerle uğraşılıyor yani.
Uyuşturucu madde bağımlıları orada şu anda sabaha kadar orada görev başı diyorsun.
Evet, evet, bağımlıları. Tabii ki, tabii ki.
Evet. Bu dağıtılmalı. Burada emniyetin de büyük görev düşüyor. Emniyet bir de orada zaman zaman devreye çıkarıp onlara böyle şok baskınlar yapıp onu caydırıcı olabilir diye düşünüyorum. Bu biraz daha güvenlik konusu.
Tabii ki.
Emniyetin sahasına giriyor.
Tabii ki.
Pamukkale Belediyesi böyle özel güvenlik kurabilir, o konu katılıyorum.
Evet.
Başka neler yapmalı veya yapılmalı?
Şimdi ihtiyacı olan benim ev ev ziyaretlerimde Gezerken, ziyaret ederken benim en önde gerçekten durumu el vermeyen çok ailemiz var.
Evet. Hı hı.
Bizim milletimiz onurlu bir millet. Şükür. İhtiyacı olduğu yerde, yani ihtiyacının olduğu belli olduğu halde kimseden herhangi bir şey beklemiyor. Ya da nereye başvuracağını kendisini tam olaraktan anlatmaktan, hani onurlu duruşundan taviz vermiyor.
Hı hı. Evet. Hı
Ama gerçekten adıyla ev ziyaretlerimde kişilerin gerçekten durumlarının el vermediğini, sosyal yardım almaları gerektiğini ve bu sosyal yardımda gerçekten adaletli bir şekilde bu aileleri tespitini yapıp sosyal yardımda bu ailelere destek olmayı istiyorum.
hı. Evet. Hı hı.
Evet, sosyal yardımlaşma kurumları.